Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte zıplamama yasak oyunu oynuyoruz. Başlayalım. Arkadaşlar, en az 30 like, en fazla 50 like. En az 30 like, en fazla 50 like bekliyorum. Siz de yaparsınız yani. Siz de yaparsınız bence 30 like. 50 like de demiyorum. En yüksek 50 like de demiyorum. 30 like diyorum. Siz de yaparsınız yani 30 like. Bence yaparsınız. Arkadaşlar, konuşurken bölümleri atlamaya başlamışız bile. Nerede şey atlıyorduk arkadaşlar ya. Sarı değil, yeşil. Kırmızı. Aynen. Kırmızı. Şuraya geçelim. Hop, yol buradamış. Selamun aleyküm. Canımız da azaldı arkadaşlar. Şurada gördüğünüz gibi öldük zaten. Şurada bak arkadaşlar. Ne oldu lan? Bak arkadaşlar, şurada. Dın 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 dın. Burayı. Aha, arkadan onu düşüreceğim ki. Lan hızlı geliyor. Ay, düştü bile. Ta ben bu oyunu bitiririm ki. En az 30 like. En az 30 like. Abone olmak paralı değil yani. İstediğiniz kadar abone olun. Abone olmak paralı değil ama abone olmayı unutmayın. Paylaşabilirsiniz de. Sorun yok benim için. Sadece abone işte arkadaşlar. Olun. Bir de paylaşın, bir de yorum atın. Yorum da atabilirsiniz. Yorum lütfen. Yorumla abone bir de paylaşmak en önemlisi. Onu baştan söyleyeyim. Arkadaşlar.
Benim gözüme az geldi de bayağı varmış. Orada çok iğrenç bir şey gördüm arkadaşlar. Siz gördünüz mü? Şu nupun arkasında. Arkadaşlar bitirince çok kötü bir şey olacak. Heh. Şöyle ben şuraya şöyle. Heh. Yol burada, yol burada, buradan, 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 buradan. Ya arkadaşlar bakın. Şöyle bir şey taktik biliyorum ben. Şuradan şöyle geçtik mi? Şuradan da şöyle geçtik mi? Tamam. Buraya kadar geldik. Burayı da geçersek çok güzel olacak. Şöyle. Buraya da geçtik. Ha, geri geri geri. Buraya da Aaaa! Ulan lan lan. Ne biçim bir şey. Ah. Söylenmeli hiç. Sana layık güçler. Neydi ya, bunların ismini unuttum arkadaşlar. Bilenler varsa yoruma yazsın. Arkadaşlar kimi tutuyorsunuz? Yani bu sene kim şampiyon olur yorumlara yazın. Bu sene kim şampiyon olursa yorumlara yazmayı unutmayın. Beşiktaş mı? Fenerbahçe mi? Galatasaray mı? Yorumlara yazın ondan birisini. Biliyorsunuz ki geçen sene galiba Trabzon olmuştu. Bu sene kimin şampiyonluğu olacağını yazınız. Arkadaşlar galiba şampiyonluk maçına çok az maç kaldı yani. Şampiyonluk maçında acaba belki Galatasaray 3. duruma da düşebilir. Daha Galatasaray'ın rakibi belli olacak. Fenerbahçe Antalya ile oynayacak ama Beşiktaş kimle oynayacak bilmiyorum arkadaşlar. Ona daha bakmadım. Ona göre yorumlara yazın kim şampiyon olur diye. Konuşurken ta oradan başlayıp geldik arkadaşlar.
Ta oradan başlayıp buraya kadar geldik. Şimdi hangisi? Tahmin etme. Ben hiç tahmin ettim mavi. Tahmin etmedim aslında. Mavi değilmiş. Burada mavi. Burada yeşil. Tamam. Arkadaşlar bay bay. Şöyle size bay bay.